Hey dostum, ayağını denk al, tamam mı? Hey adamım, buraya kadar, tamam mı?
Of Emre, titre ve kendine gel. Burası Hollywood değil.
Kızım ya, sen işine baksana. Konsantremi bozma benim.
Şoker değil mi bu? Şuraya baksana Emre. İnternette en çok tıklanan klip olmuş.
Çok başarılı ama. Demek şimdi de şarkıcılığa soyunmuş.
Aman meşhur olsun da Nana'yı da bizi de rahat bıraksın.
Hmm.
Emre, sana getirdim.
<laughs>
Babam dizide oynamana izin verecek galiba.
Yaşasın!
Iy, gıcık.
<laughs> Hadi kızlar, şimdi beni rahat bırakın, biraz çalışmam gerek. Siz varken yeterince konsantre olamıyorum. Hadi. Hey dostum, beni rahat bırak, tamam mı?
Ah.
Şoker.
Ah. Of, popstar olmak amma zormuş. Paparaziler bir türlü rahat bırakmıyorlar canım.
Şarkını internetten dinledim. Çok başarılı.
Teşekkürler. Hah. Aldığım haberlere göre sen de yeni bir diziye başlamışsın herhalde.
Evet.
Hah.
Ne yapalım, yetenek işte.
<laughs> Biliyor musun? Bazen sıradan insanlarla beraber olmak beni çok sıkıyor.
Sorma beni de. Farklı olmak, farklı davranmak suç sanki. Aslında yeteneklerimiz yüzünden başka türlü bakıyoruz hayata. Anlamıyorlar bir türlü.
Hemen seni de kendilerine benzetmeye çalışıyorlar. Önünü kapatmak, senin de sıradan olman için yapmadıklarını bırakmıyorlar. Öyle değil mi?
Hem de nasıl.
Ha, biz birbirimizi nasıl anlıyoruz? Çünkü ikimiz de farklıyız. Ha, biz yeteneklerimiz yüzünden onlardan farklıyız.
Kesinlikle haklısın.
Ha, daha sık görüşmeliyiz dostum. Ha, İlk kez biri beni bu kadar iyi anlıyor.
Bence de. Aslında biliyor musun, bizimkilerin neden sana düşman olduğunu anlayamıyorum.
Sen de az çektirmedin bana canım. Yılbaşı akşamını hatırlarsan.
Haklısın ama bundan sonra dost olabiliriz değil mi?
Ha, neden olmasın? Hiçbir şey için geç değildir. Bak, eninde sonunda yaşamın gerçek anlamının farkına vardık.
Evet Şoker, ben de senin izinden gideceğim. Çok ünlü olmak istiyorum.
Ha, dikkat et bak. Yakında senden de hoşlanmayacak çevrendekiler.
Çünkü yeteneklerin ve farklılığın seni kıskanmalarına neden olacak.
Gerçekten mi?
Ha bekle. Bekle ve gör. Ben bunu çok sık yaşıyorum. Ha, mesela şimdi tüm kanallarda benim klibim, röportajlarım dönüyor ya. Nana'nın bunları izlerken kıskançlıktan çatladığına eminim. Hah.
Ya.
Ya. Ya. <laughs> Düşünebiliyor musun? Kadın kucağında iki aylık çocukla canlı yayını basıp bu çocuk Tarkan Sandal'dan demez mi? <laughs> Tabii.
Gerçekten mi?
Orada hanım hanım ben daha insan bile değilim. Bir oyuncaktan çocuk yapılır mı diyeceğim ama bana kim inanır?
Kadir İnanır.
Ne?
<laughs>
<laughs>
Aa, Şoker, ne işin var burada senin? Başını kaşıyacak vaktinin olmadığını sanıyordum.
Ayrıca Allah muhabbetinizi arttırsın.
Ne var yani? Şurada kankamla iki çift laf edemeyecek miyiz?
Kanka mı?
Kanka mı?
Tabii şimdiye kadar Şoker'i hiç tanımamışız. Ayrıca Şoker artık seninle uğraşmayacak Nana.
Bundan emin olabilirsin. Çünkü gerçek güç ünlü olmakta saklı. Bunu geç de olsa anladım Nana.
Aman pek güzel. O zaman sana başarılar.
Ee, ama çok güzel. O zaman sana başarılar. Heh, sesindeki o aptal alayı sezmedim sanma. O küçük beyninle dalga geçmeye devam et bakalım. Senin gibi sıradan, yetenekleri olmayan birinin zaten bunu anlaması mümkün değil. Hah, kim anlar? Kadir İnanır. <laughs> Çok işim var kankacığım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kadir İnanır. <laughs>
Ne?
Şoker'le kanka olduğuna inanamıyorum yani.
Sakın onun söylediklerine inanma Emre. Seni kandırmasına da izin verme.
Of, beni kandırmaya çalışmıyor ki.
Emre'cim bak.
Şimdi izin verirseniz uyumak istiyorum. Yarın çekim var. Yüzümün düşmesini istemiyorum. Hadi Nana.
Ne?
Hadi.